Hepinize selam arkadaşlar. Bugün beraber bayağı sürenin ardından tekrardan uzun video çekiyorum. Ben bayağı e, uzun süre boyunca shorts attım ama artık gerçekten e, uzun video çekecek vakit bulamıyordum. Ve bugün bir ders çalışmamı uzun video olarak çekeyim dedim. Evet, bayağı oldu. Yani ben en son videomu ne zaman attım bilmiyorum ama bayağı oldu. Ve bugün biraz ders çalışacağız. Hem tekrar hem de mini bir ders çalışacağım. Cuma günü bugün ve bu şekilde geçelim. Diğer günden selam arkadaşlar. Ben normalde o gün devam ettirecektim. Sonra annem bir, e, bir yere gidelim dedi. Onun için e, dışarı çıktım ve <laughs> yarım kaldı. Yarım kaldığı için bugün pazar günü, cumartesi, dün de iş, dün de dışarıdaydım. Bugün beraber devam ettiriyoruz ders çalışmamı. Yerine bayağı ödevim var. Biraz ertelemiş olabilirim. Neyse geçelim o zaman. Kahvemi de yaptım. Biraz sıcaldı aslında. Hadi o zaman hemen geçelim. Arkadaşlar kendime yaban mersini smoothie yaptım şimdi. Bunun tarifini de açıklamaya koyacağım aşağıya. Bu şekilde. Arkadaşlar şimdi ben ders çalışmaya devam edeceğim. İkinci etütten devam edelim.